Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun zamandır hiç video gelmiyordu. Bugün dedim bari bir PUBG videosu çekeyim arkadaşlar. Kaç 2-3 aydır da hiç video atamıyorum zaten. Bugün arkadaşlar arena oynayacağız. Daha yeni yükledim PUBG'yi. Bugün de biraz ısınmak için arena oynadım. Ama bir dahaki videomda <clears throat> Livik'te şey gelmiş. Zombi modu herhalde. Onları da yükledim. Şöyle göstereyim zaten. Zombi modu diye. Şimdi bugün arkadaşlar arenada hangar oynayacağız. <clears throat> Şu reklamlarda. Neyse arkadaşlar, ben ele geçiyorum, elle görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim. Şuradan şöyle M416'yı alayım. Bir de AK'yi alalım. Dürbünleri direkt çıkaralım. Hemen bir M400 ile başlayalım zaten. Bizim adam öldü direkt. Aha. Lan arkalamak nedir Allah aşkına ya. Var ya. Lan bir ölmedin ha. Evet, şöyle bir ilerleyelim. Gelen yok. Direkt ben şuraya çıkayım arkadaşlar. Hep buraya çıkıyorum çünkü. İyi gelen giden yok, görmediler bizi. Bu şurada vardı zaten.
Watch out!
Bir el bombası atalım şu tarafa. Dur, içeri gitmedi. Neyse. Nereden sıkıyor bu? Ben mi göremiyorum?
Killing spree for the red team!
Neyse, ben şöyle uzanayım da. Şuradan gelseler.
Down! Reloading!
Şöyle bir tane sesini açalım.
Cover me!
Ah be. Neyse. Hemen M400'ü alalım. Adam çözdü nerelere sıktığımızı. Öldük. Gene. Bekle lan, geliyorum oraya. Orada. O da bizi gördü muhtemelen. Lan öleceğiz var ya. Adam şu an buradan geldi. Ulan var ya. Lan bunun niye bak bu tarafa da lan.
The blue team is in the lead.
Ya arkadaş 2 vs 1 gelinir mi?
Killing spree for the blue team!
Allah aşkına ya. Geliyorsan tek gel. Lan. Lan öl. Var ya, araya giriyoruz ha.
Reloading! Cover me! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Şuraya bir flash atalım.
Reloading!
Bak ya, bomba attı.
Ya arkadaş, ben orada ne güzel Free Fire yapıyordum adama, sen geliyorsun arkadan sıkıyorsun ya. Ha, şimdi biri sağdan biri soldan. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hı? Öyle sniper'la sıkmak kolay tabii. Ya gerçi zor oluyor da.
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time.
Victory!
Ne oldu? Hı? Lan. Biz kaç leş almışız? 10 leş. Güzel. Evet arkadaşlar, tekrardan girdim.
Team match, let's go.
Ya arkadaş, vektör ne ya? Ver bana şuradan şey sıkarı. Aman M416'ya. Ya bak niye
Cover me! The blue team has scored for the first time!
sesi de kapatalım da. Geldi. Gerçi adamı kafaya çalıştı.
Down! Reloading!
Lan.
Cover me!
Asist olarak geçti bu galiba. Ben en iyisi şuraya bir çömeyim.
Reloading!
Geliyor. Geliyor. Gel. Buraya gel. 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 Ah be. Gerçi canımız azdı ya. Neyse. Scar'ı ver baba bana. Ya abi sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Ne oldu? Yerde sürünerek geldin de ne oldu Allah aşkına? Az önce öldüren sendin değil mi beni? Bak.
Şu flash atmayın. Erkan sen de bir dur kardeşim. Arayacağım ben seni. Biliyorsunuz arkadaşlar, biz normalde onunla video çekiyorduk ama
Free for the blue team!
maalesef o telefonunu yenileyemedi.
The blue team is in the lead.
Dedim bari ben de telefon varken video çekeyim. Bir yanına gidecektim arkadaşlar. Lan lan. Şuraya çömel. Şuradan geliyor. Aha. Lan. Bekle lan, geliyorum oraya. Ana buradaymış adam mı?
Cover me!
Bak ya, bizimki M24 ile aldı. Lan öl. Aman anam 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 anam. Ya arkadaş. Neyse. 1249 diye aldım. Ulan headshot gitmişti. Bir tane daha mermi yeseydi ölecekti o ya. Neyse. Ne yapalım? Şu an öndeyiz. Geliyor oradan.
Clear! Reloading!
Ben şöyle birisine, o burada adam.
Ne yapıyorsun lan sen? Bak kaçıyor ya. Lan öl. Ne oldu? Hı?
The blue team is about to win.
Hı?
Killing spree for the blue team.
Şu 3 level yeleği alalım.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ama zaten 2 kişi kaldı ölmelerine. Son bir kişi diyecektim ki ne yaptı Furkan? Helal olsun lan sana. Gene birinci biz olamadık. Bakalım. Gene 10 leş almışız. İyi. 6 da asistimiz var. Çok güzel. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Dedim bir iki el arena atalım. Diğer videolarda işte Livik olsun, Erangel olsun, zombi modunda oynayacağım arkadaşlar. Ve size de hani boş bırakmayacağım artık. Hani bundan önce telefon işleri biraz sıkıntıydı. O yüzden hep kısa videolar attım. Ama bundan sonra hep uzun videolar gelecek arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenmeme butonuna basmayı unutmayın. Bir de eğer istediğiniz oyun varsa yorumlarda da belirtin. Abone olmayı da unutmayın. Bir de bildirimleri de açarsanız sevinirim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.